Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için. Bugün tüm anneler, ebeveynler ekran başına, T V sekiz ekranları başına diyorum. Çok güzel bir sabah, çok değerli bir hocam var. Çocuk ve ergen psikiyatrisi Profesör Doktor Şaziye Senem Başgül şu anda yayın konuğum. Bugün ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Çok önemli bir konu. Dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği. Hocam hoş geldiniz. İyi sabahlar olsun.
Hoş bulduk. İyi sabahlar Ebru Hanım.
Ne güzel böyle sizi burada görmek. Bugün önemli bir konuya değiniyoruz. Ee, hem annelerin hem babaların e, dikkat e, çekmek isterim ama biz anneler biraz daha bu konuya ilgiliyiz.
Kaygılanabiliyoruz, evet.
Evet, kaygıları biliyoruz. Peki D E H B diye geçiyor. Dikkat dağınıklığı nedir?
Aslında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu bir mix hastalık. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite. Bazı çocuklarda s-
İkisi birbirini çünkü gazlıyor değil mi? Öyle bir şey.
Şöyle, aslında tam öyle değil. Bazı çocuklarda sadece dikkat eksikliğini, bazı çocuklarda sadece hiperaktiviteyi, bazı çocuklarda ikisini de bir arada görebiliyoruz. Ne demek? Çocuğun yaşına ve gelişimine uygun olmayan dikkat sorunları ve yaşına ve gelişimine uygun olmayan hareketlilik ve dürtüsellik olduğunda ve bu çocuğun yaşantısını bozduğunda, işlevselliğini bozduğunda, akademik ve sosyal ilişkilerinde sorun yarattığında biz buna bozukluk diyoruz. Aslında Ee, orada siz çok güzel söylediniz. Dikkat eksikliği mi, dikkat bozukluğu mu? Şimdi sizin de dikkatiniz dağılabilir, benim de dağılabilir. Buradan bir ambulans geçse bir kulak keseriz mesela.
Değil mi? Birisi varsa döneriz bakarız.
Aynen öyle. Fakat daha sonra ne yaparız? Eğer dikkat eksikliği bozukluğumuz yoksa tekrar konuya dönebiliriz. Aslında dikkat eksikliği eğer bir bozukluksa, yani dikkat dağılır ve tekrar toparlanamaz. Hareketlilikte ise uygunsuz bir hareketlilik, ortamla uygun olmayan, çocuğun başına kaza getiren, çevresine zarar verdiren ya da dürtüsellikle, sabırsızlıkla, acelecilikle giden ama sonucunda işlevi bozulan bir durum söz konusuysa. Yoksa her hareketliliğe ya da her dikkat dağınıklığına dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu demiyoruz.
Hı hı. Peki nedenleri nelerdir hocam?
Şimdi aslında, e, elbette ki çevresel faktörler, psikososyal faktörler hepsi bu konuda etkili ama en temel neden şu anda, e, literatürde belirtilen ve, e, dayanakları olan genetik geçiştir. Yani ailede dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan bireyler varsa gelecek nesillerde de bunu görme olasılığımız artar. Hatta geni bile gösterilmiştir. D R dört D A T bir geniyle geçer. Ama tanı koyarken tabii ki bu gen testlerine bakmıyoruz. Ama genetik geçiştir en önemli tanısı ve biyolojik bir hastalıktır.
Biyolojik bir hastalık.
Evet.
Peki kaç yaşında e, tanı olur?
Şimdi şöyle, aslında bulguları erken yaştan itibaren başlıyor. Fakat tanılanmak çocuğun okulla karşılaştığı zamana denk geliyor. Eskiden kreş yaygın değildi, ana sınıflarında ve ilkokulda, ilk, özellikle ilkokul birde tanılanıyordu ama şimdi kreş artınca çocukların kreşte de yaşıtlarından daha hareketli olduğu fark edilmeye başlandı. Ama yoğun bir davranış sorunu yoksa bu hareketlilik tolere ediliyor. Daha çok ilkokul bire geldiğinde, çocuk akademik olarak çok geri kaldığında veya yoğun davranış sorunları olduğunda o zaman fark edilebilir hale geliyor ve tanılanmak için bir uzman arayışına giriliyor ki tanıyı çocuk ve ergen psikiyatrisi koyar. O zaman tanılanabiliyor çocuk.
Tabii orada okul rehberlikle işbirliği yapılıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten, eee, okul rehberliği ya da sınıf öğretmeninin gözlemi olmadan klinik olarak tanıyı bütünlemek çok mümkün değil.
Evet, kesinlikle. Ben de hafiften böyle bir deneyimledim bu durumu, ee, küçük oğlumda.
Öyle mi?
İkinci, o da birinci, ikinci sınıf arasıydı. Evet, öyle bir şeydi. Yani, e, esasında zor bir süreç anne için de.
Tabii, tabii.
Çünkü tam olarak tanının koyulması, hani o oraya gelene kadar da böyle bir endişe oluyor. Hani bu çocuk neden öğrenemiyor?
Hı hı.
Ee, işte acaba başka bir şey mi var, nasıl olur diye.
Hı hı.
Ama öbür türlü zehir gibi, çok zeki.
Tabii insanın aklına zekâ geliyor, öğrenme güçlükleri geliyor, bir sürü şey.
Bir öğrenme güçlükleri gelebiliyor.
Evet.
Evet, o yüzden şimdi anneler burada, e, en doğru bilgilere sahip oluyorlar şu anda. Peki her hareketli çocuk hiperaktif midir?
Hayır, değildir. Eee, aslında toplumda bu tarz bir yanlış var.
Bazı çocuklar mesela çok enteresan ama bazıları gerçekten çok yavaş, tüm gün böyle oturabilir.
Evet.
Ş-, e, işte şu anda o tabletler vesaire mesela tüm gün yerinden kalkmadan, işte yemeğini bile bazen görüyorum annesi ağzına yediriyor.
Maalesef.
Sıfır, evet maalesef sıfır hareket. Bazı çocuklar koltuk tepelerinde.
Evet.
Çok hareketli. Mesela neden her ikisi genetik bir durum mudur? Neden böyle bir şey olur?
Aslında demin de söyledik, hani, hiperaktivite bozukluğuysa bu genetik geçişi olan bir durum. Ama her çocuk hareketlilik aktif, aktif çocuk diyebiliriz. Ama toplumda şöyle yanlış kanılar oluyor. Örneğin bir kasiyer alışverişe gidiyorsunuz, çocuk yanınızda kıpır kıpır, kasiyer dönüp bu çocuk hiperaktif mi diyor. Bunu diyemezsin, o bir tanı. Yani bu çocuk aktif mi, bu çocuk hareketli mi diyebilirsiniz. Hiperaktivite dediğimizde bir bozukluktan bahsetmiş oluyoruz.
Başka bir şey yani, ciddi bir şey.
Evet ve bir hastalıktan bahsediyoruz. Eee, maalesef toplumda giderek artan bir bozukluktan bahsediyoruz ama her hareketli çocuk kesinlikle hiperaktif değildir.
Değildir.
Evet.
Çok güzel noktayı koyduk. Peki dikkat eksikliği nasıl tedavi edilir?
Şimdi burada, eee, yine çok fazla sansasyonel şeyler var. Eee, aile Evet, evet, evet.
Evet, sosyal medyada da çok şey dönüyor. Ee, okuyoruz, görüyoruz. Bazen bilgi kirlilikleri oluyor, biliyor.
Kesinlikle. O da şuradan kaynaklanıyor Ebru Hanım. Şimdi, eee, aileler çocuklarına ilaç kullanmak istemiyorlar. Biz hekimler de çocuklara ilaç vermek istemiyoruz. Yani niye küçücük bir çocuğa ilaç vermek isteyelim ki? Hani biz de bunu istemiyoruz ama bir literatür bilgisi var, bir deneyim var, bir bilimsel çalışma ortamı var. Buradan baktığınızda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu eğer işlevi bozuyorsa maalesef ilaç tedavisinden başka bir tedavisi yoktur. Aileler ekranlarda duydukları ya da medyada gördükleri alternatif yollara lütfen aldanarak çocuklara zaman kaybettirmesinler. İlaçlar tabii ki tamamen masum değil. Elbette ki yan etkileri var ama bu yan etkileri çocuğun klinik durumuna göre karar verip çocuğun yüksek yararını korumak gerekiyor. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, işlev bozukluğu yapıyorsa ilaçla tedavi edilmesi gereken bir bozukluktur.
Tedavi edilmezse ne olur diyelim o zaman dikkat eksikliği için?
Evet, tam da üzerine geldi soru. Çok güzel oldu. Ee, eğer tedavi edilmezse bir bina inşa ediyorsunuz. Dikkati üst üste koyarak gidiyorsunuz. Çocuk birinci katı atamadı, temeli atamadı, birinci katı atamadı. Sizin karşınıza ortaokul yıllarında geldi. O geçen yıllarda başarısız olsun ne önemi var? Başarısızlık olmanın şöyle bir önemi var. Çocuk sınıfta kapasitesi oranında bir çıktı sağlayamadığında kendini tırnak içinde aptal, yetersiz, başarısız, bazen işe yaramaz hissediyor, özgüveni zedeleniyor veya hareketli olduğu için oyunlara alınmıyor, dışlanıyor. Öğretmeni çok konuştuğu için dur, otur, konuşma, yapma diyor. Bunlar ona hep çizik atıyor.
Hep bir, evet, demoralize oluyor.
Peki ilacın yan etkisiyle kıyasladığınızda bu çizik az bir şey midir? Yani bunu düşünmek gerekiyor. Bir de e, ileriki yaşlarda başarısız çocuklar yerine farklı hazlar, farklı alışkanlıklar koyabiliyorlar.
Çok doğru.
Uygunsuz gruplara girebiliyorlar. Çünkü aidiyet arıyorlar, haz arıyorlar. Bunlar da önemli. Yine bu çocuklar ilerinin karşı gelen çocukları, davranım bozukluğu gelişen çocuklar ve ileride antisosyal kişilik bozukluğuna kadar gidebiliyor bazı çocuklar. Ve bu noktada sizi de ilgilendiriyor, beni de ilgilendiriyor, toplumu da ilgilendiriyor.
Herkes.
Çünkü trafik kazasını daha sık yapabiliyor, kolay suç işleyebiliyor. Bunlar hepimizi ilgilendiriyor. O yüzden insanlar bu çocukların tedavilerini engelleyen cümleler etmekten kendilerini alıkoymalılar. Reçeteyi eline alan bir eczacı kalfası bu çocuğun beynine zarar verir diyebiliyor. Ya da öğretmeni aman bu çocuğa ilaç vermeyin diyebiliyor. Veya aile bireyleri bunu diyebiliyor. Lütfen bunu kararını hekime bıraksınlar. Hekimlerine güvenmiyorlarsa başka bir hekimden görüş alsınlar. Ama kararı hekimin vermesine bıraksınlar.
Evet, çok önemli bence, çok önemli bir ayrıntı.
Peki toplumda ilaç tedavisiyle ilgili ön yargılar, e, var zaten.
Evet.
Nelerdir bunlar?
Şimdi en büyük ön yargı bağımlılık yapar mı?
Hmm.
Hayır, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ağızdan uygun doktor reçetesi şeklinde kullanıldığında bağımlılık asla yapmaz.
Yapmaz.
Asıl ilaçla tedavi olmayan çocukların her türlü bağımlılık için riskleri vardır, bir. İkincisi ilaçlar, e, kısırlık yapar. Hayır efendim, bu nasıl bir toplum hurafesiyse inanmıyorum. Yani böyle bir şey yok.
Duyuyoruz böyle şeyler.
Evet. Ama ilaçlar iştahsızlık yapabiliyor, uykusuzluk yapabiliyor, bazen karın ağrısı, baş ağrısı yapabiliyor, çok nadir sinirlilik gibi şeyler yapabiliyor ama bunu doktorlarıyla ve çocuğa göre de değişiyor.
Bu tarz şeyler.
Bunu birlikte karar vermek ve çocuğa göre değerlendirmek gerekiyor. Ama en büyük yanılgı bağımlılık yapmaz, kısırlık yapmaz, çocuğun beynine zarar vermez. Nöronların arasındaki nörotransmitterler üzerine etki ederek, e, değişiklik yapıyor. Beynin herhangi bir yapısına ve dokusuna etki etmiyor ilaçlar.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ebru Hanım.
Evet, e, çok güzel bir, e, gerçekten çok keyifli, çok bilgilendirici bir program oldu. Kıymetli bir program oldu. Ağzınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Sağ olun Ebru Hanım.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.